Hayırlı seherler. Bugün Cengiz Numanoğlu hocamızın Yok mu Allah Aşkına isimli şiirini okuyuvereyim istedim seher sohbetinde. Kendine gel ey insan. Şakası yok bu işin. Bil ki sonu hüsrandır bu secdesiz gidişin. Nimetlerden azdıkça dönüyorsun şaşkına. Allah'a bir teşekkür yok mu Allah aşkına? Dünyaları alsan da aç gözlerin doymuyor. Allah'ın kelamını kulakların duymuyor. Kibirden köpürdükçe dönüyorsun şaşkına. Ölümden ibret almak yok mu Allah aşkına? Sana yanlış hesaplar tutturuyor o şeytan. Baldıranı bal diye yutturuyor o şeytan. Kör cehalet yüzünden dönüyorsun şaşkına. <laughs> Kur'an'dan hiç haberin yok mu Allah aşkına? Sen ki haram sofrada gün be gün coşuyorsun. O davetkar şeytanın peşinden koşuyorsun. Bu girdapta döndükçe dönüyorsun şaşkına. Biraz aklı selimin yok mu Allah aşkına? Kendine gel ey insan, sanma ki rüyadasın. Sınavları çok çetin, fani bir dünyadasın. Dikkat et ki, dikkat et ki mahşerde dönmeyesin şaşkına. Cennetlere talebin yok mu Allah aşkına? Cengiz Numanoğlu hocanın şiirlerine bayılıyorum. Düşünsenize koca bir kitapta anlatılacak her şeyi bu şiirde anlatmış hocamız. Peki ne bekliyoruz, ne istiyoruz? Şimdi üniversite sınavı ve L G S'yi atlattık değil mi? Çok şükür. Sınava giren bir sürü gençle çalıştım. Öğrenci koçluğu yaptım bu dönemde. O kadar stresliydiler ki başta. İşte ya yapamazsam ya edemezsem. Seansların sonunda bir huzur çöktü içlerine. Onlara hem enerji terapistliği yaptım hem de dini bilgilerimi de aktardım ve yaşam koçluğumu tabii.
Hepsi şükürler olsun çok güzel geçti sınavları. Dün yine sınava giren, başka bir sınava giren, üniversitede okuyup işte önemli bir sınavı olan bir arkadaşımız çok stresliydi. Şükürler olsun atlatmış. O stres dolu konuşan kız dün bülbül gibi şakıyordu. Oh atlattım, doldurdum, döktürdüm İkbal abla, döktürdüm İkbal abla dedi. Oysa bundan bir hafta önce onunla konuşsanız bambaşka bakıyordu hayata. O sınav sanki hiç geçmeyecek gibiydi. O sınav gelsin de bir kurtulayım, o sınav gelsin de bir kurtulayım. Şimdi hayatta önce ders alıyoruz, okula gidiyoruz. Sonra da bize bir sınav günü belirliyorlar. O sınav gününde dersimize, sınavımıza giriyoruz. Allah'ın izniyle başarabilirsek ne âlâ. Başaramazsak tekrar ediyoruz, bütünlemeye kalıyoruz vesaire. Ama ahiret hayatı için önce sınav var, sonra ders çıkarıyoruz. Şimdi sınavın ne zaman olduğunun tam tarihini bilmiyoruz sadece. Tarih kıyamet ama o kıyametin olduğunu unutturmak istiyor şeytan bize. Hayatta ders almazsak eğer aynı sınava bir daha tabi tutuluyoruz, bir daha tabi tutuluyoruz, bir daha tabi tutuluyoruz. Aynı problemlerle karşılaşıyoruz. Tövbe ediyoruz belki yaptıklarımızdan. Allah bize bir şans daha veriyor, bir şans daha veriyor, bir şans daha veriyor. Görmemekte ısrar ediyoruz. Çünkü aslında şeytan bize toprağın altının olmadığı gibi bir hayat yaşamımızı empoze ediyor. Biz de ona izin veriyoruz. Dün Semine Hanım çok güzel bir şey paylaşmıştı Instagram'da. Neye kulak veriyorsun gibi. Yani iyiliğe mi kötülüğe mi? Biz neyi seçiyoruz hayatta? Ve ebedi hayatımızda da ne seçeceğiz? Şu anda yaptıklarımızla aslında bunu belirliyoruz. Hani ne koyarsan aşına o gelir kaşığına lafı var ya, onun gibi. Bakalım kaşığımıza <laughs> neler gelecek gerçek alemde, gerçek ve sonsuz alemde. Sınav oldu bitti, L G S ve Ö S, işte üniversiteye yerleştirme sınavı. Hiç bitmeyecek gibiydi. O stresi atlattılar. Neden? Çünkü çalışmışlardı. Ellerinden geleni yapmak için de ayrıca dua etmişlerdi. İyi geçenler için söylüyorum. Rabbim ne eylerse güzel eyler. Yani çok çalıştığı halde sınavı veremeyen olmadı mı? Mutlaka oldu.
Belki dua etmeyi unuttu. Belki hiçbir hatası olmadı da Rabbim onu büyük bir kötülükten korudu. Öyle bir koçum daha vardı. Geçmişte çok çalışmış, çok çalışmış ama kazanamamış. Bundan dolayı hayata küsmüş. Hani gene yapamayacağım korkusu, başarısızlık korkusu olmuştu. Ona şunu söylemiştim. Yani belki kazansaydın, Allah korusun orada lüzumsuz bir insan çıkacaktı karşına. Bir sınıf arkadaşın, bir sapık olacaktı, işte bıçağı saplayacaktı, öldürecekti veya hiç olmadık bir insana aşık olacaktın, hayatın kayacaktı. Biz Allah'ın kader planımıza neler yazdığını bilmiyoruz. Tam teslim oluyoruz, tevekkül ediyoruz Rabbimize. Sadece şunu söylemeye çalışıyorum, özellikle gençlere. Yani en büyük sınav belli, olacak. Biz hesabını vereceğiz. Hani sadece bir sicimi varmış, hamallık yapıyormuş adam. O adamı merak etmiş, ölüm nasıl bir şey, toprağın altında olmak nasıl bir şey. Ne olur demiş, beni bir gömün, olurdu olmazdı. Adamcağızı çok istediği için bir <laughs> mezar kazmışlar. Tahtalarla üstünü örtüp toprağa atmışlar. O aşağıda onu yaşamak istemiş, ne olduğunu ne bittiğini. Ondan sonra belirli bir zaman sonra da bir nefesi tükenmesin diyerek bir düzenek kurmuşlar. Ama sonra da çıkarmışlar. Demişler ne istersin, hadi kurtuldun. Aman demiş, bir şey istemem. Bir tek sicimim vardı, onun hesabını nasıl vereceğim diye kahroldum toprağın altında. Daha çok malım mülküm olsa kim bilir onları nasıl vereceğim diye dert edeceğim kendime. Tabii ki İslamiyet'te zekat çok çok önemli. Profesör Doktor Öznur Özdoğan, Kur'an-ı Kerim'de bu kadar çok zekatla ilgili ayetin olmasının bir sebebi olmalı diye tefekkür ediyor ve şu sonuca varıyor. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz her mümine, her Müslümana zengin olmayı aslında emrediyor. Yani şöyle diyor, zekattan bu kadar çok bahsedildiğine göre her Müslüman mutlaka zekat verecek pozisyonda olmalı demek istiyor belki Yüce Rabbimiz. Çok mantıklı. Ama bize ne öğrettiler? Azıcık aşım, kaygısız başım, işte etliye sütlüye karışmadan yaşa. Ha, şimdi Türkiye bu kadar güçlenmemiş olsa, o ge- geçmişte babam hep anlatır. Süleyman Demirel zamanında yetmiş sente, Ecevit zamanında özür diliyorum, yetmiş sente muhtaç oldu bu ülke. O kadar kötü zamanları atlattık ki o zaman mecburdu baş eğmeye herkese bu ülke.
Ama şimdi çok şükür inşallah daha da güzel olacak. Yek yürek olursak, tek yürek olmayı becerebilirsek şu süreci, pandemi süreci Türkiye için çok önemli bir yer hazırladı bütün dünyada. Yani düşünsenize koskoca devler sıkıntıya düştü. Biz onlara yardım gönderebildik. Nasıl oluyor akledemiyorlar. Çünkü bizim ülkemizde şöyle bir durum var. Normal zamanlarda biz işte aile yapısı için aynı şeyi düşünebiliriz. Birbirini birbirinden haz etmeyen, Aziz Allah Celle Şanuhu Celle Celaluhu, birbirinden haz etmeyen aile fertleri olabiliyor. Ama bir kötü durum olduğunda tek yürek olmayı becerebiliyorlar ya. Biz nasıl on beş Temmuz'da tek yürek olmayı becerebildik? Pandemide de aman ben hastalanırım, ben göreve gitmeyin filan diyen olmadı. Herkes kendi çabasıyla neler yapabiliyorsa onu ortaya koydu. Yani parayla hadi şu kadar maske yap, hadi şu kadar bilmem ne dik falan desen insan kabul etmez. Ama orada ulvi bir sebep oldu. Ezan başladı. Özellikle gurbetteki dostlar için ezanı dinletelim. Biz şimdi babamla inşallah Ulu Cami'ye gideceğiz. Bahşılı'daki. Dua ediyorum. Bugün dolsun bu cami. Ne olur ya Rabbi.
Hayyâle salah. Hadi, hadi namaza. Haydi felaha. Namaz uykudan hayırlıdır. Şimdi bakın, <clears throat> ben telefonu kapatacaktım ama bir hanımefendi ısrarla işte hala durum kötü Ceren Doğan. Gene öyle çöpten ekmeyen, to- ekmek toplayan çok. Bakın mesela kimin için yazdınız bunu bilmiyorum. Bereket kavramını unuttu insanlar Ceren Doğan. Bana birisi telefon açıyor, internetten buluyor. İkbal Hanım diyor, dört tane kredi kartım var, onun borçları var, iki tane kredim var, ödenmemiş kiralarım var diyor. Bir insanın neden dört tane kredi kartı olur? Eğer insanlar internete girip bu yazıları yazabiliyorlarsa bir akıllı telefonu var demektir ve internete ödeyecek de parası var demektir. Ben dünyanın refah seviyesi en yüksek olan ülkelere de gittim. Hayatımda hiç görmediğim bir şeyi aklınıza gelmeyecek bir ülkede gördüm. Ee, balık ekmek gibi bir şey yemek için bir restorandayız. Bir baktım çöpün önünde bekleyen gayet iyi giyimli insanlar var. Hayret ettim, ne bekliyor bunlar? Biri fast food restoranıydı. Çöpe attı da tabağındaki kalanları. O da gitti onun ardından o çöpe atılanları aldı ve yedi gözümüzün önünde. Çok sayıda aynı kişi, aynı şeyi yapan kişiyle karşılaştık. Sonra biz duruma çok üzüldük Efe'yle ve aldım birkaç tane böyle menü, yine balık menü. Helal oralarda bir tek hani balık yiyebiliyorsunuz. Ondan sonra insanlara dağıttığımda hayret içine düştüler. Aa, bu kadın ne yapıyor, bu kadın ne yapıyor? Oysa oradaki herkes benim yaptığımı yapabilecek pozisyondaydı. Bizim dinimiz çok güzel bir din. Eğer biz üzerimize düşeni yapmış olsak, zekatlarımızı adam gibi vermiş olsak, küllü müsrifin haram diyen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın emrine uysak, israf etmesek. Yani bir kere zamanı israf ediyor insanlar, dolaplarındaki çürümüş eşyaları atarak ziyan ediyorlar, israf ediyorlar. Sigara içiyorlar, israf ediyorlar. Ben bereket kavramının hatırlanmasını istiyorum. Dün gece mesela yemeğe misafirimiz geldi. <clears throat> Gündüz gelen misafirler gidecek zannetmiştik. Kaldılar. Çok sevdiğimiz kişiler, canım akrabalarım. Ondan sonra evde çalışan arkadaş yetmeyecek diye paniğe kapılmış, babama söylemiş. Ben tavuklu patlıcan yapmıştım. Annemin en sevdiği yemeği yapmıştım sabah.
İnanır mısınız, arttı. Bir gün evvel yine misafir vardı. Hani yetecek mi dedik, kalabalıktı. <laughs> iki üç lokmadan sonra hepimiz doyduk ve ben bunu sofrada dile getirdim. Ya dedim, hani bir patates salatası işte, hani aman aman bir ana yemek de yoktu. Ama doyduk hepimiz. Bu bereket kavramını hatırlamamız lazım ve şükretmeyi hatırlamamız lazım. Allah'a emanet olun.